Evet arkadaşlar, sizlerle bugün döner efsanesi oynayacağız. Arkadaşlar bugün dondu ya. Arkadaşlar bugün eşyalarım var. 1 2 1 2 1 2 1 2. Oğlum donuyor ekran. Hepsi. Arkadaşlar bugün final yapacağız bu videoyu. Arkadaşlar bu video çok yavaş ya. Oynayamıyorum. Arkadaşlar oynuyorum. Arkadaşlar paraları alıp iki altın varmış. Zaten bu hırsız para çalmamış. Arkadaşlar saniye bitti, 55. günde böyle oldu. Arkadaşlar bu arada 55 günde bedavaya para alıyorum. Bedavaya para alıyorum. Gördünüz mü? Arkadaşlar şeye girdim. Buna girdim, ne alacağım? Arkadaş şey almak istiyorum. Bunu geliştirmek istiyorum.
Bardakları daha hızlı
Tamam tamam, git git, ben sana alırım. Arkadaşlar günümüze başladık. Bardaklar kendisi dolduruyor.
Ne istersen.
Oğlum yoğurtlar hepsi uçan gibi geliyor. Böyle tokat dersin.